Şimdi Donetle lanet olasıca bir link geldi. Allahım çok kötü şeyler izleyeceğiz hissedebiliyorum. Hissedebiliyorum. 24 saat en iyi tiktok çeken kazanır mı? Acı tatlı ekşi challenge tüm duygular aynı anda. Berke şu an. Romantic cute couple girls. TikTok videos cute. İşte. Zaten bir dakika bir şey söylemek istiyorum yani eğer TikTok videosu çekmek istiyorsanız ver çekseniz olması gereken saç modeli budur kimse kusura bakmasın. Hiç kimse kusura bakmasın saç modeli budur. Doğru giriş budur. Lütfen. rica ederim. teşekkürler. Kesin birine bir göndermedirdi o işte. normalde bu değil değil mi? Müzik normalde bu değil. Vallahi dert oldum bana kurban olurum ben sana ruhum hasta kayanımda seviyorum seni Allah. Hiçbir şey anlamamaya devam ediyoruz evet. Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim. dans etmemiş. Aa o şey değil mi? Yel Bebe. Be. Merve bella bella. Tam bi bella bella. Bella valla bella. La kastos fa bella. <laughs> dans etmiyor ama. Big fat butt. <laughs> evet ya bir durun ya Aga aşk mı? Aşk tiktokum bayılırım <laughs> Bakın gene o saç kısa bir hikaye izledik gördüğünüz gibi. Kız git diyor. Hemen bir seslendirelim bekleyin. Yani çöz anlamamız için. Anlamamız için yapıyoruz bunu. Evet. Şimdi. Kız geliyor çocuklarımız çocuktaki bir saniye telefonla koşa alo diyor o iki saniye içerisinde kız bir başkasını buluyor deli diyorlar o onu itiyor bu ağlayarak gidiyor kız diyor ki ıms gitme bana her sana sarılmayacağım diyor iki tane kıza sarılıyor kızlar da diyor ki ne oldu la yapıyor kızlar da doğru anladık değil mi şu an doğru anladık ha. 61 buçuk son 2 3 4 ocağın batsın. yavaş yürüme olayını ben bir türlü... Hiç kimse aradığı huzuru bulamıyor. <laughs> Aslında huzur gökyüzünde. Gök yüzünde. Aa, <laughs> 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 Bu ne? Ya işte erkekler çok mu zor be? Ulan çok mu zor be böyle olmak ha? Çok mu zor? Aga ya tek yani sevgili bacılar ve kendisi bacı hissedenler. Ha tek istediğiniz bu değil mi ha? Tek istediğiniz bu değil mi? Ha? <laughs> Gök yüzünde. Niye dudaktan öpüşmediler ki? Tadım kaçtı çok. Niye dudaktan öpüşmediler? Dudaktan öpüşselerdi ne olacaktı sanki? Ee, sanki kötü bir şey. Ha yaşlar 18 altı mı? Öpüşmeyin o zaman kardeşim. Öpüşmeyin. Hmm, 18 yaş altı. <laughs> Yapmayın. Allah. <laughs> La piskilek gitti. Ya kızın götüne bakan çocuk. Kızın götünün dibine giren çocuk. Sen kıza sinirleniyorsun. Ah! Ne oldu? <laughs> Ladies and gentlemen, mana ha. Are you ready? One, two, three, four. Certified free. Seven days a week. Wet ass pussy. Meet that pullout game. Sen misin işte kardeş? Yok abi değil kardeşimizle de burada buluşacakmış da. Müthiş. Abi ben de onu bekliyorum. Benim de kız kardeşimle buluşacakmış. Geldiğinde bir kaç tane bir hemşire vurur musunuz ya? теперь и пищу тебе родная, Ахама Мачана вот такая, Туля воровская. Ya yani şeyi onu dövüyormuş gibi gösteriyor. Arkadakiler de diyor ki, ıms, bunlar çok güçlü. Bunlar aşırı güçlü bu kız, aşırı güçlü. Bizi de döver deyip ikisi kaçıyor. Harika gerçekten. <laughs> kız da şey yapıyor sana. Aman salak teşekkür ederim. Ay. Ay be, öf be, ne yapıyorsunuz ya TikTok'ta ya? Ne yapıyorsunuz TikTok'ta? Bunlardan daha kötüleri varsa o da şey böyle atarlı videolarla birbirlere gönderme yaptıkları yani. <laughs> Evet tepeyi terk eden okçular tam liste. <laughs> ya bak şimdi bunu izliyoruz ya bak bana yine mesaj atacaklar Instagram DM'den, Gmail'den. Sizi dava edeceğim çünkü beni kötü gösteriyor Öyleyse, Engin diye. Sanki ben çektim. Sanki <laughs> çektik de. Sanki biz çektik. Hadi bak oradalar. Hadi onlara. Anlamıyorum gerçekten anlamıyorum ya. Ay. Senin ciğerine dolmayan hava benim soluğumda olmasın. Seni sevmekten vazgeçersem ben ölüyüm. Aa aşk bir sudur iç içkudur geçme be beni geçerim seni. <laughs> ya yani ben şunu anlamıyorum gerçekten sabahtan giyinip kuşanıp sokakta buluşup saçlar yapılıyor başlar yapılıyor yani bu videolar mı çekiliyor? Twitch yayıncısı olmak müthiş bir şey lan Allah çarpsın muhteşem bir şey ya. Bak altımda çok güzel pembe şafşandı pijamam. Üzerimde pijama üstüm. Oturuyorum ya. Aa, harika bir şey. Harika bir şey ya. Ben bir göçmen kızı gördüm Tuna boyunda. E ee, ne alaka? <laughs> <laughs> Ya şarkılar o kadar saçma ki ya. Mesela şunun arkasında şey bile koysan olur işte. Yürüyorum hasretin acının üstüne. Bir de göçmen kızı da görmüyoruz ki hiçbirimiz. Gören var mı? Ben bir göçmen kızı Nerede abi kız yok yani. <laughs> Ya çok yakışıklılar. Bayılıyorum ya. Ne güzel yürüyorsunuz. Onların üzerinde. Onların üzerinde ne kadar güzel yürüyorsunuz. Çok seviyorum sizi. Lütfen aynı videoyu, lütfen aynı videoyu azar bülbül duygularımda da çeker misiniz? De bir desteği.

Ya müziğin üzerine dans ediyorlar, mans ediyorlar. Anladın mı? Bak garip bir şey geliyor şimdi işte bak. <laughs> Resmi Hakan çok ünlü birisi mi? <laughs> Size bir şey söyleyeyim ama yani bu tiktokurlar hepimiz diyorum ya çiğ çiğ yer hepsi çiğ çiğ yer. Bak şarkı çıkarıyor dinleniyor YouTube'a gelin diyor YouTube'a gidiyorlar. Instagram'a gel diyor Instagram'a gidiyorlar yani. Ee, ee, inanılmaz gerçekten inanılmaz. Chatte bile coşan var aşkım bebeğim diyen. Şaka yapıyorsun. Var mı? Ben kimseyi yargılamıyorum. Kimin neyi nasıl seveceğini biz seçemeyiz. Özgür bir deniz kızı değilim ama özgür deniz cehennetim <laughs> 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 dakika montunu. Montun düştü. <gülüyor> <gülüyor> ne oldu ya? Ne oldu ya? Yine bir şey oldu. Dansöz söz gibi sevdiğiniz müzikler oynuyorsunuz ya. İşte işte o videolardan. İşte o videolardan hazır mısınız? Dansöz gibi sevdiğiniz müzikleri oynuyorsunuz ama bizim yanımızda konuşamıyorsunuz falan. Bak şimdi o videolardan geliyor. Korkunç korkunç izle. Ne? Dansöz gibi sevdiğiniz müzikler oynuyorsunuz ya. Hı. Benim masamda benim kurallarım geçerli. Hıps. Ben o masayı sizin için boşalttım. Bundan sonra benim için oynayacaksınız. TikTok dizisi mi bu? Bu TikTok ismi bence şöyle daha iyi olurdu bu arada. Bir dakika. Bekleyin. Anlamadım ki TikTok dis. Dis değil mi bu? Dis bu dis. Oh god dis. <laughs> Cevap vermediler mi? Cevap vermediler mi? Çünkü TikTok'ta öyle kavgalar dönüyor ki. Mesela normalde Twitch'te gerçekten öyle kavga döndüremezsin. Yani kimse kimse için zaten o kadar ağır konuşmaz. Ama TikTok'ta birbirlerine neler neler diyorlar. Ve bunu bizzat ve, ve bunu bizzat TikToker'lar falan söylüyor yani. Anladın mı? Yayın açıyor mesela, yayınında dile getiriyor bunu. İnanılmaz ya. Allah'ım ya Rabbim. Bu şöyle çok daha iyi olur bu arada. Buydu Uydu galiba. değil mi? Ve uzaktan bir el hareketiyle herkesi oynatıyor. <gülüyor> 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 Abi bu Bir de şey çok ilginç. Neden acaba sadece kadınları koymuş? Problem mi? Söyle bakan belki bir. Anlayamadım kimsin? Tek bir kardeşim? Tek bir Allah o Çok iyi. Çok iyi. Gözükmüyor mu oradan? <laughs> Oğlum duvar küçük. Hani kız oraya saklansa okey de. Hani bak şu kız oraya saklansa gözükmesi tamam diyeceğim. Sen gözüküyorsun ki o köşeden. Çocuk köşeden gözükmüyor abi. Çocuk köşeden gözüküyor. Çok saçma. Çocuk köşeden köşeden çıkıyor. Çıkıyor ve gözüküyor yani apaçık. <laughs>

Gelin <laughs> <bir> şey. <laughs> sana belki de aynı ton dibi ilk geliyorum ama aynı fon Kendini minemez motofon monoton yaşar hep ben aynı don Anlatırım ben derdimi yalnız ey birbirini bak fon Şimdi bana bir bakınız haydi Muamelesi iyi kesebilir asi ve de muamele değil giyebilir asi Bana bak ve de gör ve de ölüm asi Sesim hep duyulur tepeden bariton Mekanım olabilir arrozon yanıma girenin canına girecektir Ey birbirini bak fon Oh bunu mu? Bunu sen Bunu mu? Bunu mu? aynı ton ve delik gibi bilir ama aynı ton. Kendini bilemez bot bot. Evet tamam yok yeterli perin okey. Çok yalnızdım kaybolmuştum sığındım işte sana. Yan, yalnız değilsin işte. Yalnız değilsin kamerayı çeken biri var. Çeken birisi var. Yalnız değilsin ki. Kaygılarım. <laughs> Olur da bir yerde denk düşersek ya biz sizi ya. yeriz ya siz bizi. Başka bir ihtimal yok ama... Bana <laughs> ya ne kadar güzelsiniz, ne kadar hoşsunuz. Yani şu sesle şu videoyu niye çekiyorsunuz ki? Üf. Diyorsunuz ki ben arkadaş arası TikTok çekiyorum. <laughs> Milisanızım. Hı. <laughs> Bunlar ne kadar hızlı duygu değişimleri ya. Aga ne yapıyorsun Allah aşkına ne yapıyorsun? <gülüyor> <gülüyor> şimdi. Ne yapıyorsun ya? Ay. <laughs> Niye çok merak ediyorum. Acaba Twitch'e ve Twitch'e girer mi TikToker'lar? Hı? Vallahi deseler ki, bundan sonra orada canlı yayın açacağım, oraya da gelirler, buraya da gelirler biliyorsunuz. Hı. Gelirler. Kim engel olacak? Kim durduracak onları? Kim, kimse durduramaz ki. Kimse durduramaz ki. <laughs> Aa, drop giriyor lan! Yapma. Ya baba gonca saat ne güzel dayandın. Yapma, sokma, yapma, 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 yapma. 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 18 yaş altı olanlar yayın aç açabiliyor mu? 13 yaş ve üzeri herkes yayın açabilir Twitch'te. 13 yaşınızın üstünde olmanız lazım ama. Şu an giriyor ya. Şu an giriyor da geçer gibi düşün. <laughs> i̇şte gibi. oldum <laughs> bana kurban olurum ben sana ruhum asla kal yanımda Valla dert oldum bana kurban olurum Dib için şu an kârı çok mu iyi? <laughs> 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 kızı bırakıp gitmedin mi ya? Ay sen kızı bıraktın gittin. <laughs> En iyi laf sokmalar ve duygusal sahneler mi? Öf. Öf. <laughs> Enes Batur'un evinde gizlice kalıp korkuttum. Ece Naz 3'er 4.2 milyon. 3 günde. Hay maşallah ya. Hay maşallah. Şişt. Emre Yıldız 12 lira